Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Ben Trança Balıkçılık Balık Avı Malzemeleri firmasının satış temsilcisi Yüksel Güven Kurnaz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İp misinalarla ilgili anlatıma başlamadan önce sizden küçük bir ricam olacak. Lütfen bu videoyu sabırla sonuna kadar izleyiniz. Bazı teknik kısımlarda sıkılacağınızdan eminim ama size hitap eden bir şeyler muhakkak bulacaksınız. Bu videoda siz değerli avcılara ip misinalarla ilgili çeşitli başlıkları altında bilgi vermek istiyorum. İlk olarak ip misinalarda adı geçen ve PE olarak kısaltma ile dile getirdiğimiz polietilen nedir? Arkadaşlar, polietileni tanımlamak için öncelikle polietileni oluşturan etilenden bahsetmek gerekir. Ekranda görmüş olduğunuz bu vatandaş etilen. Kimyasal formülü C2H4 olan karbon-karbon çift bağları içeren alkenler olarak bilinen organik bileşiklerin en basitidir. Polietilen ise bir etilen polimeridir. Polimer ne demek? Polimer Latince birçok anlamına gelen poli ve tekrarlayan birimler anlamını taşıyan mer kelimelerinin birleşimidir. Çok sayıda bir araya gelen etilen bileşiklerinin oluşturduğu yapıya biz ip misinaların ham maddesi olan polietilen adını veriyoruz. Polietilen ne zaman keşfedildi? Kahramanımız olan polietilen 1930 yılında İngiltere'de etilen bileşiğinin polimerleştirilmesi sonucu Imperial Chemical Industries'te bulunmuştur. 1970'li yılların sonunda dünya çapında en çok kullanılan plastik ham maddesi haline gelmiştir. Kaplar, plastik kutular, mutfak eşyaları, kaplamalar, boru ve tüp, oyuncak, kablolarda yalıtkan tabakalar, paketleme ve ambalaj filmi gibi çok yaygın bir kullanım alanı vardır. Polietilen genellikle yüksek basınç ve alçak basınç ortamlarında elde edilir ve üretim yöntemine göre isim alır. Yüksek basınç ortamında elde edilen polietilen, düşük yoğunluklu polietilen, low density polietilen olarak adlandırılır. Düşük basınç ortamında elde edilen polietilen ise yüksek yoğunluklu polietilen ya da doğrusal düşük yoğunluklu polietilen olarak adlandırılır. Polietilenin genel özellikleri, yani bizi de neden polietileni iplerde kullanıyoruz aslında bu özelliklerden de yola çıkarak anlayabilirsiniz. Genel özellikleri şunlardır. Nemden etkilenmez. Elektriği izole etme kabiliyetine sahiptir. Yüksek mukavemet gösterir, iyi kayganlık sağlar, aşınmaya karşı direnç gösterir, işlemesi kolaydır ve kolay birleştirilir. Polietilen ham maddesinden ip misinaya yolculuk. Şimdi bu konuda polietilen bünyesinde barındırdığı özellikler sayesinde balıkçılık sektöründe büyük bir alana hükmetmiş olup elimiz, ayağımız ve baş tacımız olmuştur. Peki nasıl bizim kullandığımız ip haline gelir dersek, PE ham maddesi kimyasal olarak birleştirilip işlenerek ultra yüksek moleküler ağırlıklı polietilen, yani biz kısaltma olarak çok görüyoruz ip misinaların üzerinde ve bazı internet sitelerinde denk geliyor. U, H, M, W, PE adını verdiğimiz yük taşıma kapasitesi yüksek bir lif, yani filament haline gelir. Yani bizim kullandığımız ipin küçük bir hücresi denilebilir. Biz bu ultra yüksek moleküler ağırlıklı polietilen lifleri farklı üreticilerin markaları adı altında aslında tanıyoruz. Hollandalı kimya şirketi Royal DSM NV firmasının ürettiği lif olan Dyneema. Japonya'da Toyobo Co şirketi tarafından üretilen Izanas, Amerika'da Honeywell firmasının ürettiği Spectra, Quadron APP yani Mitsubishi Chemical Group tarafından üretilen Tivar, Röchling Engineering Plastics tarafından üretilen Polystone M. Polystone M'den çok emin değilim. Fazla bir bilgi bulamadım internet ortamında ama onu da buraya eklemek istedim. Bu firmalar kendi aralarında ortak çalışmaları mevcut. Bu konuyla ilgili detaylı bilgiler meraklısı için internet ortamında sunulmakta. Ama çok fazla videoyu uzatmak ve çok detaylandırmak istemiyorum. Çok spesifik konulara giriyoruz çünkü o zaman. O yüzden burada keseceğim bunu. Bulamadığım firmalar ve ürünleri muhakkak vardır ama biz bu markaların arasında en popüler ve tanınmış şu üçüne aşinayız arkadaşlar. Dyneema, Spectra ve Izanas. PE lif kullanarak ip misini üreten bazı firmalardan bahsedeceğim şimdi size. Küçükten büyüğe doğru etilen bileşikleri bir araya geldi. PE ham maddesini oluşturdu. PE ham maddesi belirli şartlar altında bir araya gelerek PE liflerini oluşturdu. Şimdi polietilen lifleri bir araya gelerek aslında polifilament olarak adlandırdığımız ve bizim ip misina dediğimiz ürünü oluşturacak. İşte bu alanda bize çeşitli markalar sunan bazı büyük firmalardan bahsedeceğim size. Gosen Limited şirketi 1951 yılında Japonya'da kurulup raket sporları ekipmanı, olta misinası imalatı, endüstriyel işlenmiş iplik ve dikiş ipliği üretimi yapıyor. Bu arada firmaların üretim yıllarından bahsederken firmalar farklı isimler altında ortaya çıkıyor. Sonradan içlerinde tekrar Gosen olarak birleşiyor ya da farklı firmalarda da bu geçerli. Bunlar yine çok detaylı konular. İnternette bu firmaların kendi internet siteleri var. Orada tarihçeleri var. Yabancı kaynaklarda bunlara erişebilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. YGK Company Japonya'da 1989 yılında kurulup olta misinası üretimi yapıyor ve dünyada ip misina üretim pazarında çok büyük bir dilime sahip. Bu işin Ar-Ge kısmında çok büyük bir rol oynuyor. Tam otomatik çalışan fabrikalara sahip. Yine birçok iyi markanın ipleri de bu firma tarafından üretiliyor arkadaşlar. Waku firması Almanya'da 1985 yılında kurulmuş olup Stroft markasının ürünlerini üretmekte. Dyneema liflerini kullanıyor. Arkadaşlar Stroft'un yüzeyiyle ilgili hemen burada küçük bir şey değinmek istiyorum. Böyle Stroft'un yüzeyi mikroskop altında incelendiğinde golf topunun yüzeyini andırır. Böyle küçük küçük delikler vardır. Bu da golf topunun uzak mesafelere gitmesini sağlayan bir etkendir aslında. Stroft bunu kendi ip misinalarında sağlamış. Böyle bir özelliği var ip misinalarının, bilginiz olsun.
Akabinde Sunline Company Japonya'da 1977 yılında kuruluyor. Sunline olarak firma içerisinde 1977 yılında arkadaşlar. Yine çok eski bir firma. Ve şu an aktif olarak olta misinası üretimi yapıyor. Arkadaşlar Sunline dünyanın en büyük ip üreticisi. Çok başarılı bir firma. Ülkemize de Kısık Balıkçılık tarafından getiriliyor arkadaşlar Sunline ipleri. Onun haricinde Varivas Company anonim şirketi Japonya'da 1980 yılında kuruluyor. Ana işi balıkçılık ekipmanları ve üretimi. Line System Limited şirketi 1998 yılında kuruluyor. Çin ve Vietnam'da üretim yapan yine sektörde kendini ispatlamış bir ip firması. Yao Fabric Co. Bu şekilde mi okunuyor tam bilmiyorum arkadaşlar ama yani yanlışım varsa kusura bakmayın. Bu şirket Tayvan'da 1973 yılında kurulmuş olup günümüzde aktif olarak olta misinaları üretiyor. Dünya çapında önde gelen bir olta misinası üreticisi. Aynı anda naylon, filament, florokarbon, naylon, monofilament, florokarbon ve örgülü olta misinaları üretebilen birkaç şirketten bir tanesi. Arkadaşlar yılda 2000 tondan fazla naylon, monofilament ve 400 milyon metre örgülü misina üretiyor bu firma. Ürünler dünya çapında 100'den fazla ülkede dağıtılıyor. Örneğin Sufix o firmanın ürettiği bir marka arkadaşlar. Yine Momoi Japonya'da 1935 yılında kurulmuş olup günümüzde ip imalatı, imalat makineleri imalatı, biyokimyasal araştırma ve elde edilen ürünlerin satışı ile ilgilenen bir firma. Bu bahsettiğim bazı firmaların tarihleri şu an aldıkları isimler dışında farklı isimlerle daha da eskiye dayanmakta diye az önce de söylemiştim. Bu videoyu çok uzatmamak adına bu kadar detaya girmek istemedim. Dediğim gibi merak eden varsa internet sitesinden bunları inceleyebilir. Polietilen derecelendirme sistemi, örgülü olta misinaların çapını karşılaştırmak için bizlere standart bir yöntem sunmak amacıyla tanıtıldı arkadaşlar. Polietilen ölçüm standardı, Japonların başlangıçta ipek ipliğin çapını ölçmek için kullandıkları tekstilde denye olarak bildiğimiz ölçü biriminin baz alındığı Gou olarak bilinen bir numaralandırma sistemine dayanmakta. Bu sistemden önce balıkçılar farklı marka ve misina türlerindeki kalınlık ve mukavemet farklılıkları göz önüne alındığında misinalarının gerçek özelliklerini değerlendirmede zorluklar yaşıyordu. Yani bir kafa karışıklığı vardı burada. PE derecelendirme sistemi uluslararası olarak uygulanabilen net ve tek tip bir standart sağlayan bir çözüm olarak ortaya çıktı. Teknik olarak bakıldığında örgülü misinanın belirli bir gramının uzunluğa oranını yani bir kesit içerisindeki polietilen miktarının yoğunluğunu ifade etmekte bizlere. Kaliteye ulaşmak yolunda bizler için bir mihenk taşı olan bu derecelendirme sistemi balıkçılık camiasında bir devrim niteliğinde. Şimdi size denye ve Gou nedir? İkisi arasındaki ilişki nasıl açıklanır? Onlarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle denyeden bahsedeyim arkadaşlar.
Denye filament iplik için kullanılan bir birimdir. 9000 metre yani 9 kilometre bir ipliğin ağırlığını belirtir. 9000 metre iplik 1 gram ağırlığındaysa 1 denyedir. Gou Japonya'da olta ipi çapı ölçüsü olarak kullanılır. İkisi arasındaki ilişki ise şöyle adlandırılabilir. 0.6 Gou 120 denye olup yaklaşık olarak 0.132 mm kalınlığa tekabül etmektedir. Temeline bakıldığında aslında bir yoğunluk ölçüsüdür. Ben bu videonun şu hemen köşesine iliştiriyorum arkadaşlar. Tablodan inceleyebilirsiniz. Gou ve karşılığındaki denye ölçülerini. Bu da size bir fikir oluşturacaktır ip misinaların kalınlığını tespit ederken. Hemen şurada lafa geçmişken de söyleyeyim. Ekranda nasıl görünüyor bilmiyorum ama şu bir yazısının yanındaki işaret arkadaşlar şöyle Gou işareti. Bu işaret arkadaşlar Japon JAFMA standartlarına uygun yapılan iplerin üzerinde görebilirsiniz. Bu bir Gou yani yaklaşık 0.165 milimetreye tekabül eden Seaguar'ın ipi mesela. Yine burada önümde şu anda YGK'nın üretmiş olduğu yine JAFMA standartlarına göre üretilen ipleri var. Sunline firmasının ipi var. Gosen Answer Jigging, Gosen Hard Type, Gosen Casting ipler var arkadaşlar. Bu ipler JAFMA standartlarına uygun iplerdir. Bizim de dükkanda sattığımız ipler bunlar. Biz Türkiye'de ip misinaların ambalajına baktığımızda 0.6P yani 0.132 mm tekabül eder şeklinde yorumluyoruz. Peki şöyle denilebilir mi? 0.6P 150 metre bir ip 2 gramdır. JAFMA standartlarına uygun bir ipse evet arkadaşlar 2 gram. Böyle anlatınca değişik oldu. İnsan şimdi biraz garip geliyor. Nasıl bu kadar hafif olabilir falan. Ama gerçekten de bu bilgileri araştırdığınızda bulduğunuzda böyle bir sonuca ulaşıyorsunuz. Zaten ip misinaların, kaliteli ip misinaların suyun üstünden batmaması, çok uzak mesafelere gidebilmesini de biz bu şekilde açıklayabiliyoruz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz tabloda 16 Aralık 2011 yılında yayınlanmış olan JAFMA yani Japon Balıkçılık Malzemeleri Ticari Birliği'nin belirlemiş olduğu denye cinsinden Gou birimi karşılığı lif kalınlıklarını incelemektesiniz. Arkadaşlar az önce de söylemiştim. Denye 9000 metre uzunluğundaki kütlenin gram cinsinden ifadesi. Yani 200 denye 200 gram. 200 gram 9000 metre iplik diyebiliriz. Polietilen ipliğin standart kalınlığı denye birimiyle ifade ediliyor JAFMA standartlarında. Bu standart %100 polietilen iplik için olup kaplama ve pigment dahil toplam denyedir şeklinde veriliyor bize arkadaşlar. Peki JAFMA dediğimiz bu kuruluş neden polietilen iplerin kalınlık değerlerini denye birimiyle ifade etmiş ve milimetre cinsinden belirtmemiş? Bu soruyla ilgili en güzel cevap şimdi ekranda görmüş olduğunuz ip misina yapısıyla doğrudan ilişkili arkadaşlar. Şimdi bu ip misina yapılarını inceleyecek olursanız bir tanesinde mikroskop kesiti var arkadaşlar. Diğerinde de bir animasyon şeklinde görüntülenmiş. İp misinaların yapısının monofilament ya da işte florokarbon gibi böyle pürüzsüz olmadığını görürsünüz.
Düz bir yüzeye sahip değil, girinti ve çıkıntıların mevcut olduğu bir yüzeye sahip. Bu sebeple kalınlık ölçüsü verilirken denye birimi kesin olup milimetre cinsinden verilen değerler yaklaşık olarak belirtilir. İp misina satın almak isteyen müşterilerimize her zaman söylediğim gibi istediğiniz ipte kalınlığı milimetre cinsinden değil, denye bazlı PE değerleriyle belirtiniz. Zaten kaliteli bir makine kullanıyorsanız kapasite olarak verilen değerlerde ip misina için polietilen, mono misina için milimetre yazdığını görürsünüz. Bu iplerde yani kesin olarak kalınlık değeri verilemediği için yapılan bir şey. Ama mono misinada verebiliyorlar. O yüzden kapasiteyi o şekilde yazıyorlar. Örnek olarak Shimano Stradic C3000 FM'den yola çıkarsak kapasite olarak ne vermiş? Onu da hemen şurada paylaşıyorum görsel olarak. 0.25 mm kalınlığındaki monofilament misinadan 210 metre alır. Ama 2P kalınlığındaki JATMA standartlarına uygun bir ip misinadan 200 metre alır. Yani 2P'de yaklaşık 0.242 mm denk gelmekte yaklaşık olarak. Burada bir hacim hesabı var. Sevgili dostlar, daha söylenecek çok şey var ama artık videonun sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoların devamı için kanalımızı takipte kalın. Aynı zamanda Trança Balıkçılık Instagram hesabımızda günlük olarak av paylaşımı veya yeri geldiğinde ürün tanıtımlarım devam etmekte. Trançabalıkçılık.com üzerinden de mağazamızdaki ürünleri inceleyebilirsiniz. Vakit ayırıp bu videoyu izleyen tüm hobidaşlarıma teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize rast gelsin.